Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Mardin Nusaybin. Mardin Nusaybin'de ticaret sektörünün lider firması Danışman Ticaret'e konuk olduk. Yanımızda yönetim kurulu üyesi Sayın Ömer Faruk Danışman ile beraberiz. Bakalım bizlere sektörle alakalı ve firma ile ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Ömer Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için biz çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Ömer Bey, uzun yıllardır sektör içerisinde olan bir firmadayız. Danışman Ticaret olarak ticaret sektörünün şüphesiz ki lider firması burası. Uzun yıllardır sektörde kalite ve güvenli hizmet veren bir kuruluş. Bunların tamamından bahsedeceğiz. Ama öncelikle kısa olarak biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii memnuniyetle.
Ömer Bey kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı?
Ee, biz yaklaşık elli yılı aşkındır bu sektörün içindeyiz. Ee, baba mesleği diyelim. Ee, tabii bizim e, dört beş şirket adına yürüttük ama en son iki bin dörtte danışman ticareti kurduk en son olarak.
Evet.
Ee, genelde e, Uğur ve Mondial üzerine çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ee, yaklaşık e, altı şubemiz var Türkiye genelinde. İzmir, İstanbul ve e, Nusaybin olmak üzere. Genel merkez Nusaybin'dir. E, spot üzerine de biz çalışıyoruz. E, e, dış ticarette de bir e, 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 uygulamamız var. E, derin dondurucu üzerine dış ticarette, iç piyasada da dediğim gibi spot ve e, derin dondurucu ve motor üzerine çalışıyoruz.
Gibi birçok ürün var. Yani burada ticaret anlamında birçok hizmette e, şüphesiz hizmet veriyorsunuz ve çalışmalarınız var.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman Ömer Bey, e, bölgede uzun yıllardır hizmet veren bir firma. Sadece bölgede değil, dediğiniz gibi İstanbul, İzmir, Ankara gibi bölgelerde. Bugün ticaret sektöründe birçok firmanın kapandığını, el değiştirdiğini, sık sık başarısız olduğunu görüyoruz. Uzun yıllar sektörde kalmayı nasıl başardınız?
E tabii gü- güven çok önemli bu sektörde. E, biz e, hem e, çalışma, e, e, ş- yani şevk diyelim buna.
Evet.
E, bizim tabii ben gözümü açtığımdan beridir bu sektörün içinde olduğumuz için hem e, bilgi açısından da e, biz bilgili o büyüdük e, bu sektörün içinde. E, ayrı, ayrıyeten e, güven dediğim gibi en önemli e, unsur güvendir. İnsanlar size gelip ürün istedikleri zaman sizin firma olarak, danışman ticaret olarak size güvendikleri zaman siz onun önüne ne sunarsanız o e, kabul eder onu. E, yeter ki şirket olarak e, prestijiniz olsun insanların gözünde ve güveniniz olsun. Ondan sonrası geliyor zaten.
Değil mi? Biz her şeyden önce burada bir ticarethaneyiz, kar amaçlı kurulan bir şirketiz ama e, onu geçtiğimiz zaman öncelikli hedefimiz güven ve kalite diyoruz.
Muhakkak.
Ona göre hizmet veriyoruz.
Kesinlikle.
Peki ileri yönelik hedeflerimizden bahsedeceğiz ama merak ettiğim bir de konu var. Şimdi babadan aldığınız bir bayrak var. Bunu ilerlere taşımak tabii ki de e, gereken bir şey ama bu ağır bir sorumluluk olmalı.
Muhakkak, yani biz zaten bunun bilinciyle başladık bu işe.
E, bizim e, hedefimiz e, şu an altı şubeyiz. Bunu daha da yükseltmek istiyoruz. Yani zincir haline getirip daha da yükseltmek istiyoruz. E, tabii ben şimdi bu e, Mardin'de, Nusaybin'de ikinci şubemi açtım. E, İzmir'de de yeni bir şube daha açtık Bornova'da. E, şimdi da, nasip olursa daha da büyümek istiyoruz. Yani şube şubeleşip insanlara daha iyi e, hizmet götürmek istiyoruz. E, bizim e, birinci hedefimiz e, odur.
Biz de inşallah diyoruz, her şeyin gönlünüzce olmasını temenni ediyoruz. Çünkü gerçekten burada e, ticaret sektörüne baktığımız zaman bir marka bir kalite demek aslında e, danışman ticaret ve bu bölgede de çeşitli çalışmalarınız var. Şimdi ürün yelpazemizde ve hizmetlerimiz nelerdir tam anlamıyla biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii. E, bizim e, ilk önce Uğur ve Mondial üzerine, e, Uğur derin dondurucu soğutma üzerine diyelim.
Evet.
E, bir de e, motor üzerine çalışıyoruz. E, ilk e, sırada olan e, ürün kategorilerimiz bunlardır. E, daha sonradan tabii beyaz eşya, buzdolapları, çamaşır makineleri geliyor. E, tabii biz aile olarak, e, birey olarak fazla olduğumuz için kardeş, sekiz erkek kardeşiz. Hepimiz dağılmışız bir, bir yerlere. E, dış ticaretten ilgilenen e, abilerim var. E, diğer şehirlerde olan e, diğer kardeşlerim var. E, tabii ben şu an bana düşen burası ve ben de en iyi şekilde yürütmeye çalışıyorum. E, beyaz eşyada ne isterseniz danışman ticarette bulabilirsiniz.
A'dan Z'ye bir evin ihtiyacı beyaz eşyanın tamamı
Kesinlikle. Yani bir şöyle diyeyim, bir gelin ve damat e, girdiği zaman danışman ticaret e, iş yerine diyelim. Orada ne isterse bulup e, çıkabiliyor. E, mobilyadan tutun, e, beyaz eşyaya, soğutmaya, ne isterse var tabii. E, dolayısıyla e, insanlara tabii bunu e, ulaştırmak bizim de hoşumuza gidiyor. Daha şevkimizi artırıyor.
görevimiz diyoruz ve biz bunu aşkla yaptığımız için aslında sektörde var olmayı başardık.
Evet. Evet.
Çünkü konuşmalarınıza baktığım zaman gerçekten işinizi ne kadar sevdiğiniz çok belli. Ee, izleyicilerimiz de bunun kesinlikle farkındadır. Bu da başarıyı getiriyor. Her şeyden önce biz kalitemiz ve hizmetimizle buradayız diyebiliyoruz.
Evet.
Ee, bunlar da bizi ileriye taşıyacak altın kurallarımız. Peki e, ileri yönelik hedeflerimizden bahsettik. Daha ileriye daha büyük adımlarla atmayı düşünüyoruz. Biraz da sektörümüzün sıkıntılarına değinmek istiyorum. Sormam gereken en doğru insanlardan birisiniz şüphesiz. Bölgedeki sorunlar nelerdir?
Ya şimdi bizim bu bölgede tabii e, izleyicilerin de e, bildiği gibi televizyonlarda e, gösterilen bazı sıkıntılar muhakkak var. E, ama e, insanlarımız e, şunu söyleyebilirim. E, bazen sıkıntı içinde, yani bölgenin bölgenin vermiş olduğu sıkıntılar var ama insanlarımız çok misafirperverdir. Çok anlayışlıdırlar. E, Ama tabii bölge sıkıntıları sizin de bildiğiniz gibi var burada.
Evet.
İnşallah nasip olursa bunları da atlatırsak zamanla daha da büyüyeceğiz.
Değil mi?
Şehir olarak daha da büyüyeceğiz. Hizmet olarak daha da büyüyeceğiz. Zaman gerekiyor biraz, evet.
Zaman gerekiyor diyoruz. Bizler de sizin aracılığınızla ve izleyicilerimize diyoruz ki güneş doğudan doğar. Doğunun güzelliklerini ve buranın kökünü görmek için tüm yerli yabancı herkesi buraya bekliyoruz ve e, burada ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaklardır.
Tabii.
Özellikle ticaret anlamında eğer bir firma istiyorlarsa danışman ticareti kesinlikle tercih ettiklerinde daha net cümleleri izah olmuş olacaktır. Peki son olarak buradan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz Ömer?
Ben izleyicilere e, şunu söylemek istiyorum. E, Mardin'e gelirseler e, danışman ticaret her zaman onların hizmetindedir. E, dışarıdan veya içeriden nereden istiyorlarsa gelirlerse biz her zaman e, halkın hizmetindeyiz. E, İzmir'de, İstanbul'da, Mardin'de bölündük. İnşallah nereye yolları düşerse biz onları bekliyoruz. Buradan saygılarımı, sevgilerimi e, iletmek istiyorum izleyicilere.
Peki biz çok teşekkür ediyoruz. Bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için ticari hayatınızda ve bölgede sizlere başarılar diliyoruz Ömer.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun, size de kolay gelsin.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Sektörün lider firması Danışman Ticaret'ten Mardin Nusaybin'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.